Merhaba arkadaşlar, ben Tuğçe Fen Sokağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir, yepyeni bir oyuna başlıyoruz. Bu oyun beşinci, altıncı, yedinci ve sekizinci sınıftaki bütün fen bilgisi konularını kapsıyor. Aslında hayatınızda öğrenmeniz gereken bütün olayları online öğreniyorsunuz. Yani sanal bir ortamda yaşıyormuş gibi öğreniyoruz. Atıyorum biz yedinci sınıfta ne öğreniyoruz? Diyoruz ki işte bu bu elementler var ve bu bu elementler sayesinde işte şunu yapabiliriz. Diyorsun ki hocam ben işte bunu yapmıyorum. Mesela neyi yapmıyorsun? Helyumdan uçan balon yapmıyorsun. İşte bu bölüm sayesinde online yapacağız bunları ve hoşumuza gidecek, aklınızda kalacak, derslerinizden çok yüksek notlar alacaksınız. Buna emin olabilirsiniz. Hem de eğleneceğiz. Videomuzda hem öğretici olacak, aklımızda kalması için direkt oturup ders anlatmayacağım. Hem de eğlenceli olacak. Ara ara bilgiler vereceğim ve çok fazla sohbet edeceğiz. Diğer bölümlere öğrencilerim de katılacak. Her bölümde farklı öğrencilerim gelecek, konuk olacak ve sohbet edeceğiz. Birebir üzerinden anlatacağım. Videoyu beğenmeyi ve bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı, yani beğenmeyi unutmayın. Ne kadar diyelim? yüz beğeni, evet yüz beğeni olsun ya da bin beğeni olsun. Zor bir şey değil. bin beğeni bekliyorum. bin beğeniden sonra buna devam edelim. Hocam işte ben beşinci sınıfım, dördüncü sınıfım. Hiç fark etmez. Sen yedi, sekiz, hatta bazı konular liseyi bile kapsıyor. Yani sen üniversiteye kadar bu bilgilerle çok rahat geçirebileceksin ve yaşayarak öğrendiğin için unutmayacaksın. Bu Education serisi, ben hemen fen bilimlerine girdim. Education serisi yurt dışında eğiticilerin vermiş olduğu bir eğitim, Türkçe'ye uyarlamışlar. Ben eğitici eğitim mail adresi, yani eğitmen mail adresimle bunu alabildim. Sizlerin nasıl alacağını açıkçası bilmiyorum. Ben sadece oynayacağım. on beş dakikalık bir süresi var. Ee, başlangıç seviyesinde ve gerçekten çok eğlenceli. Biz on, on dakika civarı oynarız, bitiririz, gezeriz. Minecraft Education e, Edition'da heyecan verici kimya özelliklerini kullanmayı öğrenin. Bu dünyanın içinde element oluşturucu, bileşik oluşturucu, laboratuvar tezgahı, malzeme indirgeyici kullanmayı öğreneceksiniz. Bumbuz bombaları, fosforlu çubuklar ve süper gübre gibi kimya ürünlerini oluşturup kullanmayı deneyin. Sonra ihtiyacınıza uygun hale getirilmiş kendi kimya laboratuvarınızı inşa edin diyor. Hemen bakalım bir laboratuvara, hazır bir laboratuvara girelim bakalım. Biz de oluştururuz kendi kimya laboratuvarımızı. Ne olacak? Hemen girelim. Minecraft oynayanlar bu ekrana çok aşina. Hemen bakıyoruz bir giriş ekranı, sanki böyle bir lokale girmiş gibisin. Bakıyorsun daha sonra burada element oluşturucu var. Bileşik oluşturucu, laboratuvar tezgahı ve malzeme indirgeyici. Aslında başta bize bahsettiği dört taneyi buraya koymuş.
Bakalım burası ne? Element oluşturucuymuş. Burada proton, elektron ve nötron sayılarından element oluşturacağız. Şimdi element neydi? Onlardan biraz bahsedelim. Bu dersimizde, bu konumuzda, bu oyunumuzda diyelim elementlerden bahsedeceğiz. Burası sandıklarda hazır elementler var. Onları koyacağız. Buradaki elementleri nasıl oluşturacağız? Hocam E'ye bassana oradan alırsın, yaratıcı moddasın diyenleri duyar gibiyim. Evet ama biz üreteceğiz. Amacımız bu. Bu sandık boş. Burası table. Bunu Minecraft oynayanlar çok iyi bilir. Ben de çok Minecraft oynuyorum bu arada. Ee, seviyorum çünkü Minecraft e, gerçekten eğitici bölüm, oyun. Ben ders derslerde de hep Minecraft'tan örnek veririm. İşte cam nasıl olur hemen söylersiniz. O nasıl olur, bu nasıl olur diye. Bunlara bakalım nelermiş. Hidrojen peroksit. Bunlar tabii ki tabloda olanlar. Şöyle bakalım. Sandıkta da var bir şeyler. Merhaba Mary. Hi. Hi Mary. Işıkları kapadım. Işıkları geri açayım. Şöyle bakalım biraz daha. Sonra dediklerimizi yapacağız. Evet, burada, burada inekler var. Merhaba Louis. Hi Louis. What's up man? Nasılsın adamım? Şöyle baktık. Evet, burada formüller var. Şimdi laboratuvar ben zaten yaratıcı modda olduğum için şöyle bir hızlı gezinelim. Merhaba August Katarin. Wow, güzel yapmışlar. Gerçekten güzel bir tasarım yapmışlar. Hoşuma gitti. Oo, burada ne var? Bakalım. Periyodik tablo var. Merhaba periyodik tablo. Harikayız. Doğada kaç tane element vardı? yüz on sekiz. yüz on sekiz. Bakalım bir hidrojen, iki, iki neydi burada? Helyum, üç lityum, dört berilyum, beş bor, altı karbon, yedi azot. Merhaba Dimitri. sekiz oksijen, dokuz flor, on neon. Bizi ilgilendiren ne sekizinci sınıfa kadar? on bir sodyum, on iki magnezyum. Hemen şöyle merhaba. on üç alüminyum, on dört silisyum. Bakın bor ve silisyumun rengi farklı. Bunlar ne biliyor musunuz? Ne? Yarı metal. P fosfor ametal. S, S ne? Kükürt, klor ve argon var. Bizi bu kadar ilgilendiriyor. Geri kalan hiçbir kısmı ilgilendirmiyor. Tepede bulunan böyle aşağı doğru olan sütunlara biz grup diyoruz. Mesela Dimitri nasılsın? Burada sekiz A grubu hangisi desem burası dersin değil mi? Evet, burası sekiz A grubu, yani soy gazlar, soylu grubu, bak nasıl da mor. Burası işte ametal, bizim bilmemiz gereken yarı metal ve metaller var. E işte hocam alkali metal falan filan, onları hiç girme, boş ver. Baktık buradan çok güzel bir periyodik tablo. Hocam bu altınlar ne? Bak bu altın demek ki bu altının devamı. Aa, bu altın, ben olsam buraya elmas koyardım. Elmasın devamı derdim çünkü farklı olduğunu gösterirdim. Burası da Buranın devamı. Aktinler ve e, lintinler miydi? Şu an hatırlayamıyorum tam. Onların gösterimiydi. Teşekkür ederiz. Periyodik tabloya bir daha bakmak ister misiniz? Hayır. Ben de istemem. Hemen o zaman biz o periyodik tabloda gördüğümüz elementleri yapalım. Hocam nasıl yapacağız? O elementler aslında doğada kendi haline, yani doğada bulunan elementler. Biz gidip onu laboratuvar ortamında yapmaya çalışıyoruz da normalde öyle bir şey yok. Proton, elektron yaparak, koyarak onları yapacağız. Buradaki amaç protonu, elektronu ve nötronu öğrenmeniz. Şimdi proton P ile gösteriliyor. Protonun P'si, nötron, nötronun N'si, elektron da elektronun N'si. Bu kadar basit. Hemen bakalım. Proton P, elektron nötron. Şimdi proton atomun, bu atom neydi? Az önceki periyodik tabloda gördüğümüz tek tek şeylerdi. İçinde bulunan yapılar aslında. Bak, proton bir tane proton olsa, bir elektron olsa, bir de nötron olsa, eğer böyle bir yapı olsa bu hidrojen oluyormuş. iki olsa helyum oluyormuş. üç olsa lityum oluyormuş. Şimdi bakalım. Şimdi burada proton mavi ile gösterilmiş. Şu iç kısma çekirdek diyoruz, dış kısma katman diyoruz. Proton nerede bulunuyor? Çekirdekte. Nötron o da çekirdekte. Elektron çekirdekte mi? Hayır, katmanda bulunuyor. Hemen sileyim. Bakalım. Şimdi elektron bulunsun sadece. Sadece elektron bulunca bir atom oluyor mu? Olmuyor. Element oluyor mu? Olmuyor. Sadece protonla elektron bulunca oluyor mu? Olmuyor. Ne olması gerekiyor? Ne olması gerekiyor? Nötronun da bulunması gerekiyor. Nötron protonun yanında. Büyüklükleri aynı. Ben olsam mesela elektronu daha küçük çizerdim. Bunları daha büyük çizerdim. Ee, daha şık olurdu. Daha gerçekçi olurdu. Ama bu da hoş bir tabir. altı karbon gördünüz mü? yedi proton olsa, yedi elektron, yedi de nötron olsa azot çıkıyor. Bu şekilde on sekiz tanesini yapabilirsiniz. Hemen on sekiz, on sekiz, on sekiz diyelim. on sekiz, on sekizincisi ne? Bizim son elementimiz argondur. Şu argondur. Proton sayısı farklıdır. Buna çok takılmayın. Şimdi bizim için gerekli olan o önemli değil. Yani proton sayısı elektron sayısına eşit oluyor. Nerede eşit oluyor? Şu yukarıda hiçbir işaret yoksa doğada bu şekilde bulunuyor bunlar. Bu neydi? Hidrojendi. Daha sonra diğer dersimizde ne yapacağız? Bu görmüş olduğumuz elementlerle bileşik oluşturacağız. Su oluşturacağız. Diğer dersimizde patlayan balon oluşturacağız. Bugünlük dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Biraz gezelim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi videoya beğeni gelmezse bu de serinin devamını çekmeyeceğim. Amacım, amacım sizi sıkmadan konuları öğretmek arkadaşlar. Şöyle biraz bakalım. Merhaba Katerin, nasılsın August? Hemen şöyle bakalım, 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 bakalım. Burada bir şey var. Şuraya bakalım hemen. Şöyle elimizi boşaltalım. Oo, burada ne var? Burada sanki yaratıklar var. Creatures diyor. Yaratıklar diyor. Şöyle bakalım. Tıklayalım. Aa, kırdım yanlışlıkla. Özür dilerim. Hii, nereye girdim? Gizli bir bölmeye girdim.
Eğer ben kırmasaydım gizli bir bölmeye girmeyecektim. İyi ki kırmışım o zaman. Şöyle bakalım. Bu ne? Oyuncu, rastgele oyuncu. Vay, buradan oyuncu çağırıyorum. Aa, öğrencilerimi buradan mı çağıracağım acaba? Bu öğrenci modu ya, öğrencilerle oynuyorsun bunu. Belki öğrencilerimi oradan çağıracağım. Şöyle öğrencilerimi çağırırım. Gelin buraya derim. Gelin buraya kızanlar. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yukarı doğru çıkayım. Hoş. Siz, size kapatayım, ben devam edeceğim. Aha. Düş. Hadi düşsene. Hoşça kalın.